Derinlerinde Masalcı Nine'nin yaşadığı küçük bir köy varmış. Köyün çocukları Masalcı Nine'nin kocaman battaniyesine oturup masal dinlemeyi çok severlermiş. Bir gün Masalcı Nine Nikolay'ın ayakkabısındaki deliği fark etmiş ve çok üzülmüş. Çocuklar evlerine gittikten sonra Nikolay'a güzel kalın bir çorap örmeye karar vermiş. Ama aksilik işte. O kış o kadar kar yağmış ki kimse köyden dışarı yün almaya çıkamamış. Peki yün olmadan nasıl çorap örülebilir ki? Her sorunun bir cevabı vardır, demiş masalcı nine. Sadece biraz düşünmeliyim. Düşünmesine yardımcı olması için kendine bir bardak sıcak çay koymuş. Birkaç yudum içince de ne yapacağını bulmuş. Masal battaniyesinden küçük bir parçayı Nikolay'ın çorabı için sökeceğim, demiş. Gece herkes uykuya daldığında masalcı nine karlı ormandan geçip çorapları Nikolay'ın kapısına bırakmış. Gecenin pususunda, baykuşların arasında sırf iyilik yapabilmek için göze almış her şeyi. Karlı yoldan sessiz sedasız yürümüş. Çok geçmeden postacı sabah işe çıkarken meşin çantasına sarılı bir atkı bulmuş. Gördüğü herkese "Bunu kim yapmış olabilir?" diye sormuş. Ama kimse bilmiyormuş bu atkının sırrını. Öğretmen okul sobasını yakmak için gittiği odunlukta bir çift yün eldiven görünce çok şaşırmış. Bayan Yanov tulumbanın yanında bulduğu yeni örülmüş önlüğü kaptığı gibi çamaşırlarına konan kuzgunları kovmuş. Hemen sonra köyün bakkalı güve yeniği atkısının yerine yenisini takmaya başlamış. Çocuklar ise masal dinlemeye geldiklerinde daha sıkışık oturmak zorunda kalmışlar. Hepsi birbirlerine istiflenmiş şekilde bir odada sıkışık bir şekilde oturmuşlar.
Köylüler gün geçtikçe daha çok meraklanıyorlarmış. Olga bebeğin gizemli, yeni, yumuşak bir battaniyesi olmuş. Köyün kasabı ise kel kafasını örten çok ama çok şık bir bereyle gezmeye başlamış. Çocukların masal battaniyesi küçüldükçe küçülüyormuş. Terzinin mahzun kedisi üzerine tam oturan ceketiyle mağrur mırıltılarla dolaşmaya başladığında sır perdesi daha da büyümüş. Masal dinlemeye gelenlerin oturacağı bir battaniyesi artık yokmuş. Köylüler muhtardan bu işin sırrını çözmesini istemişler. Masalcı nine her zaman ne der bilirsiniz demiş muhtar. Her sorunun bir cevabı vardır. Çocuklar ise çorapları, atkıyı, eldivenleri, önlüğü, bereyi, bebek battaniyesini ve ceketi içindeki kediyi bir arada görünce hep bir ağızdan bağırmışlar. Bunların hepsi masalcı ninenin eski battaniyesine benziyor. Ama artık eski battaniyesi yok demiş Nikolay. İşte şimdi anladım demiş muhtar. Masalcı nine bunları yapmak için battaniyesindeki yünü kullanmış. Masalcı nineye sürpriz yapma sırası şimdi bizde. Sonra da masalcı nine uyurken köyün her evindeki her battaniyeden birkaç sıra sökülüp masalcı ninenin evinin önüne bırakılmış. Masalcı nine sabah kapısını açtığında gözlerine inanamamış. Çünkü o güne dek hiç bu kadar renkli, bu kadar çok yünlü bir arada görmemiş. Yün yığınının üzerinde bir de not varmış. Yeni masal battaniyen için yazıyormuş notta. Çocuklar sonraki günlerde masalcı nineye masal dinlemeye gittiklerinde üzerinde oturacakları kocaman rengarenk bir battaniye bulmuşlar ve paylaşmayı bilen bir köyün masalını dinlemişler. Eve gitme vakti geldiğinde masalcı nine çocukları teker teker öperken Alexandra'nın kazağındaki deliği fark etmiş. Alexandra'ya sürpriz bir kazak örmek istemiş. Ama dağlarda hala kar varmış ve köyde yün bulunmuyormuş. Masalcı nine her sorunun bir çözümü olduğunu biliyormuş. Yeni ördüğü masal battaniyesine bakıp gülümsemiş.
Ve yine masal battaniyesini sökmeye başlamış. İyiliğin gücüyle tekrardan Alexandra'ya kazak örmeye niyetliymiş. Evet arkadaşlar, bu hikayemizin de sonuna geldik. İyilik yaptıkça çoğalır ve mutlaka bir gün size döner. Siz de arkadaşlarınızdan mutlaka hiçbir şeyinizi esirgememeyi ihmal etmeyin ve birbirinizi çok sevin. Bir hikayemizin daha sonuna geldik. Umarız siz de masalcı nineler gibilerle karşılaşırsınız. Görüşmek üzere.